Evet, Köln'deki seyahat aslında biraz gecikmelerle başladı. Son anda böyle treni kaçırmalar, yolda kalmalar ve dün de çok soğuktu. Açıkçası zevk almamıştım ama şimdi galiba iyi gidiyor. Nehrin üzerinde bir tura katıldık. DJ'li MJ'li bir bot turu yapıyoruz. Umarım iyi gider. Bu akşam buradan Köln'den ayrılacağım. Köln'ü gezemedim. Hiçbir fikrim yok. Yani önemli Dom falan, Hauptbahnhof civarını falan görebildim. Bir de işte tekne turuyla şimdi bu geziye katıldım. Az sonra göreceğiz. Çok ilginç yapılar var. Şu anda kameranın sol tarafında görünüyor. O yapılar enteresan bir şekilde böyle L harfi gibi duruyor. Nasıl öyle yapmışlar? Biraz şaşkınlık verici. 3 tane aynı şekilde yapılmış bir bina var. Köln tabii Almanya'nın gelişen bir şehri ve aşağı yukarı buranın yıllık gayri safi milli hasıla oranı Türkiye'ninkine yakın gibi duruyor. Yani sadece bu şehirde üretilen mal ve hizmetlerin toplamı Türkiye'nin toplam gayri safi milli hasılasına eşit gibi. Ama ilk başlarda lignit kömürüyle başlamışlar olaya ve Türklerin en çok yaşadığı şehirlerden birisi de burası Berlin'den sonra. Burada çoklar. Tabii lignit olunca, kömürcülük olunca Türkleri o zor işlerde çalıştırmışlar ama Türkler artık çok sayıda işletmenin buradaki sahibi. Ama biraz daha böyle büyük işleri yaptılarsa da ben görmedim. Genelde lokanta, fırın, bu tür işleri yapıyorlar. İnşallah daha büyük şirketlerle, daha büyük holdinglerle burada söz sahibi olurlar. Çünkü burada neredeyse 3. 4. nesile geçti Türkler. Umarız çok daha iyi şeylere imza atarlar buradaki kardeşlerimiz. Ama çok sayıda okuyan olduğunu biliyorum. Yani mühendisi, doktoru gibi, devlet memuru, polisi gibi çalışanlar oldu. Ama birçok gencimiz de hala vasıfsız işçi olarak devam ediyor. O üzücü tabii.
Şimdilik turumuz böyle iyi devam ediyor. Gezimize devam edelim. Evet, bahsettiğim binalar bunlar. Gerçekten çok ilginç bina yapısı var.
Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas, Felicidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my felicidad. Merry Christmas. Tonight, and all the everyone. Oh, Merry Christmas to town.
Alo, alo.
You better watch out. You better not cry. You better not Oh, genau, die Glockenläuten. Jingle Bells, genau, Jingle Bells, Frank Sinatra mit Frank Sinatra aus schon alter Titel. Snow is glistening, a beautiful sight. We're happy tonight, walking in the winter wonderland. Is all Jingle
Like, especially not like a really glamorous lady like you.
It's a beautiful sight. We're happy tonight, walking in the winter wonderland.
They do like all the FIFA games. It's not called FIFA anymore. EA Sports FC now because they lost the rights. FIFA's the governing body of football, but they've not got the rights anymore. It's a big dispute and people want to like.
Town by the Chuck and Jimmy Hefty. For Christmas. We said.
I've only ever had it at the station. But like a lot of my mates
Weihnachten und heute ein bisschen Adventsfunk, deswegen ein bisschen Weihnachten. For Christmas. We said.